Selamünaleyküm arkadaşlar. Soru çözerken çok önemli olduğunu düşündüğüm e, ayrıntı, dikkat çekici yerlere denk geldim. E, bunları sizlerle paylaşmak istedim. Umarım izler ve inşallah yararlanırsınız. Kur'an'ın cem edilmesi süreci ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Getirilen ayetlerin Peygamber Aleyhisselam'ın mushafına uygun olması gerekiyordu. Peygamber Efendimizin mushafı yoktu. O dönemde zaten Kur'an-ı Kerim yazıya geçirilmemişti. Mushafı olmayınca nasıl mushafına uygun olsun? Haliyle tabii ki bu yanlış. Ama benim değinmek istediğim aşağıdakiler daha çok. Ayetlerin Kur'an'a kaydedilmesi için iki şahidin olması gerekiyordu. Evet, iki şahit lazımdı. Ayetleri getirenlerin onları ezbere bilmesi gerekiyordu. Evet. Ezbere bilsen de eğer iki şahidin yoksa getirdiğin ayet Kur'an'a yer almıyordu. Fakat şöyle bir durum oldu. Zeyd bin Sabit Kur'an-ı Kerim tamamlandığında Ahzab suresinin yirmi üçüncü ayetinin eksikliğini fark ediyor. Bu ayette Huzeyme bin Sabit'te yer alıyor arkadaşlar. E, Huzeyme bin Sabit tek bir kişi ama iki şahit lazım. Ne yapacağız? Peygamber Efendimiz Huzeyme bin Sabit için diyor ki onun şahitliği iki erkeğin şahitliği gibi eşittir diyor. Haliyle ondaki ayet Kur'an'a geçiriliyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Kur'an'ın cem edilmesi yaklaşık bir yıl kadar sürmüş ve Kur'an'ın toplandığı bu kitaba Abdullah bin Mesud'un teklifiyle Mushaf adı verilmiştir. Bir yıl kadar sürdüğünü öğrendim. Abdullah bin Mesud'un teklif ettiğini öğrendim ve buna Mushaf adı verildiğini öğrendim. Bu mushafta yedi harf korunmuş ve tilaveti neshedilmiş ayetler Mushaf'a alınmamıştır diyor. Yedi harften kasıt ağırlıklı görüş olarak yedi imamın kıraatidir buradaki. Şimdi hemen bununla alakalı yine bağlantılı diğer bir soruya geçiyorum. Kur'an'ın üçüncü halife Hazreti Osman döneminde istinsah edilmesi yani çoğaltılması ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Kur'an'ın istinsah edilmesinin ana nedeni, nedeni ilk mushafta yer alan yedi harf ve yorum amaçlı notların Kur'an'dan zannedilmesi nedeniyle çıkan ihtilaflar. İşte ayırıcı noktamız bu. Yani birinci mushafta yedi harf ve özel notlar yer alırken ikinci mushafta yedi harf ve özel notların çıkarılması. Bu yani karşımıza soru olarak gelirse gerçekten güzel, ayırıcı bir soru olur. İstinsahta ilk mushaf esas alınmıştır. Doğru. Bu mushaflara özel notlar kaydedilmemiş ve yedi harf alınmamıştır. Doğru. yedi harf, yedi adet çoğaltılan mushaflardan Medine'de bırakılana İmam Mushaf denir. Halife Ebu Bekir döneminde yazılan ilk mushaf ve farklı mushaflar da korunmuştur diyor. İlk mushafın korunduğunu söylüyor. Ha, bu yanlış arkadaşlar. İlk mushaf Hazreti Ebu Bekir zamanında Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ebu Bekir'den Hazreti Ömer'e, Hazreti Ömer'den de Hazreti Hafsa'ya geçmiştir. Hazreti Hafsa'dan da e, ikinci mushaf yazılınca Emevi halifesi Mervan bin Hakem mushafı alıyor ve imha ediyor. Çünkü onda yedi harf var, yorumlar var ve bu Kur'an'dan zannediliyor, ihtilaf çıkıyor. Haliyle onu imha ediyor arkadaşlar.
Hemen ben şuradaki soruyla devam etmek istiyorum. Bu soru e, kolay bir soru. Zaten benim de yaptığım en büyük hatalardan bir tanesi kolay sorularda direkt atlamam. Zor sorularda zaten düşünüyorsun, bakıyorsun, ince ayrıntı inceliyorsun. Zor soruda biraz daha yanlış yapma ihtimalim bayağı bir hani düşük çünkü inceliyorsun. Kolay soruda direkt atlıyoruz. Şimdi bakacağım. Kur'an-ı Kerim yüz on dört sureden ve bu surelerde altı bin iki yüz otuz altı ayetten oluşmuştur. Kur'an'daki en uzun ayet Bakara iki yüz seksen ikinci, en son indirilen ayet de çoğunluğa göre iki yüz seksen birinci ayettir. Ayetlerin Kur'an'ın içerisindeki tertibi yani sıralaması da tevkifidir, vahye dayalıdır. Kur'an'da on dört yerde geçen bazı ayetler vardır ki bu ayetler okunduğunda vacip olan tilavet secdesi yapmak gerekir. Bu ayetlere verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Bakın tilavet secdesi diyor, e, bakıyorum tilavet var, secde var. Yani bir an hani direkt atlama ihtimalim var burada. Ne yapacağız? Dikkatli okuyorum. Bu ayetlere verilen isim diyor. Ayetlere verilen ismi soruyor. Ne diyordum ben bu ayetlere? Secde ayetleri diyorduk. Bize eğer yapılan secdeyi sorsaydı tilavet secdesi diyecektim. Ayetin kendisini sorduğu için secde ayeti diyoruz.